Huzurlarınızda kanlı rıhtımın öcü Pyke. Tayfası onu terk etti, boğuldu ama ölmeyi reddetti. İntikam hırsıyla deliren Pyke, listesindeki sonu gelmeyen isimlerin canını almak için pusuda bekliyor ve gözünü üstlerinden hiç ayırmıyor. Pyke şampiyon tanıtımına hoş geldiniz. Pyke'ın pasifi boğulmuşların nefesi. Pyke rakipleri onu görmüyorken kısa süre önce rakip şampiyonlardan aldığı hasarın bir kısmını hızla iyileştirir. Ayrıca eşya ya da takım arkadaşları da dahil herhangi bir kaynaktan gelen ilave canı ilave saldırı gücüne dönüştürür. Pyke'ın Q'su kemik zıpkın.
Panik kokusu alıyorum.
Q'ya bastığınızda Pyke önündeki tüm rakipleri şiş kebaba çevirirken onları yavaşlatır da. Q'yu basılı tuttuğunuzda ise zıpkınını hazırlayan Pyke ardından onu fırlatır ve ilk isabet alan rakibi deşerek kendine çeker. Kemik zıpkın rakipleri hep aynı mesafeye çeker. Yani rakip şampiyonları duvarlardan aşırtarak yakalayabilir ya da size yakınlarsa tutup geriye savurabilirsiniz. Pyke'ın W'su hayalet sular. Hayalet sulara dalan Pyke kamuflaja bürünür ve birkaç saniye içinde azalacak şekilde ciddi miktarda hız artışı kazanır. Pyke'ın W'su rakiplere balıklama dalmak için ideal. Üstelik çatışmanın orta yerinde boğulmuşların nefesini elde etmenin de en iyi yolu. Gözlerden uzak geçireceğiniz birkaç saniye sizin canınızı doldururken rakiplerin ise canını sıkacaktır. Pyke'ın E'si karanlık gelgit. İleri atılan Pyke arkasında boğulmuş bir hortlak bırakır. Bir an sonra hortlak Pyke'a geri döner ve içinden geçtiği rakiplere hasar verip onları sersemletir. Bu hortlak Pyke'ı gittiği yere kadar takip eder. Varış noktanızın neresi olduğu ya da oraya nasıl ulaştığınız onun için fark etmez. Rakiplere her seferinde zıpkın fırlatarak niyetinizi belli etmeyin. Onları şişe dizmeden önce karanlık gelgitle nefeslerini kesin ki biraz elleri ayaklarına dolaşsın. Pyke'ın ultisi derinlerin intikamı.
İyi destekledim mi?
X şeklinde bir alana saldıran Pyke, direnç ve kalkanları hiçe sayarak belli bir canın altındaki rakipleri infaz eder. Bu eşiğin üstünde kalan rakiplerse normal şekilde hasar alır. X'in içindeyken Pyke ya da başkası bir rakip şampiyonu katledecek olursa Pyke bir süreliğine derinlerin intikamını tekrar kullanabilir.
Sonunda debelenmeyi kesti.
Ayrıca Pyke'ın skoruna asist yapan son takım arkadaşı onunla aynı miktarda skor altını kazanır. E Pyke'ın altınları mezara götürecek hali yok sonuçta. Koridorda rakiplere kafa göz dalmak ve onları yakalayıp derinlere gömmek için fırsat kollayın.
Alt koridorda intikamınızı güzelce aldıktan sonra ise haritayı dolaşarak skor çıkarmaya bakabilirsiniz. Ancak bir gözünüz mutlaka kurbanlarınızın yardımına koşacak diğer rakiplerde olsun. Sonra açılayım derken kendiniz boğulmayın. Bu cani arkadaşımız öldürme potansiyelini arttıran rünlere bayılır. Rakipleri kıtır kıtır kesmek için elektrik ver ve ani darbe gibi rünleri kullanabileceğiniz hakimiyet yolunu tercih edin. Etrafta tekinsizce kol gezmek içinse suda yürüyen ve sürat rünleriyle büyücülük iyi bir tercih. Sıra kazandığınız paracıkları harcamaya geldiğinde gece kılıcı ya da yoğumu hasarınızı ve ölümcüllük dozunuzu arttıracaktır. Koridorda işlevselliğe ihtiyacınız olduğunda yadigar kalkan gibi destek eşyalarını deneyebilir, boğulmuşların nefesinden gelen canla birlikte bir yandan saldırı gücü biriktirebilirsiniz. Pyke rakipleri diğer suikastçılar kadar hızlı şekilde teklemese de aniden karşılarına çıkıp birkaç saniye içinde işlerini bitirebilir. Kemik zıpkın tuttuysa karanlık gelgitte tutacak demektir. Rakibin canı azaldığında ise kendisini koca bir X'le gri ekrana uğurlayabilirsiniz. Hayalet sular ve karanlık gelgit Pyke'ın hareket kabiliyetini arttırarak onun haritada cirit atmasına ve bol bol baskın yapabilmesine olanak tanır. Hareket çeşitliliği ultisinde de devam eder. Hatta gözü kara Pyke oyuncuları ultisiyle rakipleri aradan bile çıkarabilir. Kitle kontrolün en iyi yolu öldürmektir diyorsanız Pyke'ı tayfanıza katıp listeden isimlerin üstünü çizmeye başlayabilirsiniz. Pyke şampiyon tanıtımını izlediğiniz için teşekkürler. Kanlı Rıhtım'ın öcü hakkında daha fazlası bağlantıların derinliklerinde.